Merhaba arkadaşlar. Bugün gazlar konusuna başlıyoruz. İlk başlığımız gazlar ve genel özellikleri. Bildiğiniz gibi arkadaşlar gaz hali maddenin en düzensiz halidir. Yani katı ve sıvılara göre daha düzensizdir. Burada katı halini görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, nedir? Daha düzenli ama gaz hali tanecikleri nedir? Daha düzensizdir. Kattan gaza doğru düzensizlik artar. Tabii mesafe de artıyor. Görüyorsunuz tanecikler arasında mesafe de ne oluyor? Kattan gaza doğru artıyor. Mesafe artınca etkileşim azalır. Ee, aynı şekilde kattan gaza doğru sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. Kinetik enerji biliyorsunuz sıcaklıkla nedir? Doğru orantılıdır. Tabii genellikle artar dedik. Ee, neden? Çünkü hal değişimlerinde kinetik enerji sabittir. Yani sıcaklık sabittir. Ee, hal değişimleri dışında ne olur? Kinetik enerji artar. Ee, ortalama kinetik enerji ise arkadaşlar sıcaklık demektir. Diğer konulara da sorabilirler ama gazlar konusunda da bol miktarda bu ifade karşınıza çıkabilir. Ne demek ortalama kinetik enerji? Sıcaklık demek. Aynı şekilde genellikle artar diyorum. Çünkü hal değişimlerinde sıcaklık nedir arkadaşlar? Ee, sabittir. Ee, son olarak yoğunluk ne olur? Gaz halinde katı ve sıvıya göre nedir? Daha düşüktür. Ee, yani katıdan gaza doğru yoğunluk azalır. Neden? Ee, yoğunluk M bölü V'dir. Ee, gazın hacmi e, fazla olduğu için e, katı ve sıvıya göre yoğunluğu ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Çünkü e, D eşittir M bölü V formülüne göre e, hacimle yoğunluk nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla kattan gaza doğru ne olur? Yoğunluk azalır arkadaşlar. Unutmayalım, ortalama kinetik enerji nedir? Sıcaklık demektir arkadaşlar. Evet, ikinci madde ile devam ediyorum. Gaz tanecikleri arkadaşlar ne yaparlar? Ee, titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar arkadaşlar. Ee, gaz tanecikleri titreşim, öteleme, dönme hareketi yaparlar. Hatırlarsanız katılar sadece titreşim yapıyorlardı. Sıvılar titreşimle beraber öteleme yapıyorlardı. Ama gazlar her üçünü birden yaparlar. Üç hareketi birden yaparlar. Tabi burada titreşim dışında öteleme ve dönme hareketi gazlara ne yapar arkadaşlar? Akışkanlık özelliği kazandırır. Aynı sıvılar gibi gazlar da akışkandır. Bir diğer özellik, gazlar kondukları kabın hacmini ve şeklini alırlar. Sıvılar şeklini alırken gazlar hem hacmini hem şeklini alırlar arkadaşlar. İkisini birbirine karıştırmayalım lütfen. Sıvılar sadece şeklini alırlar. Gazlar ise hacmini ve şeklini alırlar. Evet, burada üç tane kap çizmişiz. Üçünde de Mol sayımız N mol. E, yani aynı miktarda gaz var ama hacimleri farklı. Neden? E, çünkü e, kabın hacmi ne olursa olsun bir gaz konulduğu kabın hacmini kaplar. yüz V olsa yine hacmi ne olacaktır? yüz V olacaktır. E, gazın miktarının ne olduğunun bir önemi yok burada. E, hangi kaba koyarsanız o kabın hacmini alacaktır gaz arkadaşlar. Evet, beşinci madde ile devam ediyoruz. Bütün gaz karışımları nedir arkadaşlar? Homojendir. Tabii e, homojen karışımlara ne diyoruz aynı zamanda? Çözelti diyoruz. O zaman bütün gaz karışımları nedir arkadaşlar? Çözeltidir arkadaşlar. Evet, bu temel bir mevzu ama burada hatırlatmış olalım. Ee, bir diğer maddemiz altıncı madde arkadaşlar. Kabın hacmi yanında gaz taneciklerinin hacmi ne yapılır? İhmal edilir. Hani o küçük küçük gaz tanecikleri var ya, onların da bir hacmi var aslında. Ama biz onu ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz arkadaşlar. Ee, hani ne demiştik daha önce? Kabın hacmi gazın hacmidir. E, atıyorum kabın hacmi bin mililitre ise o küçük küçük gaz tanecikleri bir mililitre de olsa iki mililitre de olsa ne yapar? Hacim kaplar. Ama biz onu ihmal ediyoruz. Yani direkt, direkt kabın hacmini ne yapıyoruz? Gaz hacmi olarak alıyoruz. Yani bin mililitre olarak alıyoruz. Dolayısıyla burada bir kap yazmışım, çizmişim ben. E, bu bin mililitre ise bu kabın hacmi arkadaşlar. bin mililitre ise gaz hacmi diyoruz. bin mililitre kabul ediyoruz. E, gaz taneciklerinin, o küçük küçük gaz taneciklerinin hacmini ihmal ediyoruz. Fakat uyarıyoruz. Bu küçük taneciklerin kütlesi ne yapılmaz? İhmal edilmez arkadaşlar. Evet, yani temel bir mevzu olarak hacmin ihmal edildiğini, kütlenin ihmal edilmediğini ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Ee, bilmem gerekiyor. Evet, yine hatırlatıyorum. Kabın hacmi nedir arkadaşlar? Gazın hacmidir. Ee, gaz taneciklerinin hacmi ne yapılır? Yokmuş gibi kabul edilir gazlar konusunda arkadaşlar. Evet, yedinci madde ile devam ediyorum arkadaşlar. yedinci maddede ne diyoruz? Gazlar sıkıştırılarak sıvılaştırılabilir. Evet, gazları biz sıvılaştırabiliyoruz arkadaşlar. Ee, aslında bu T Y T konusu olarak bize anlatıldı daha önce. Ee, maddenin halleri konusunda e, hangi sınıfta anlatılıyor? dokuzuncu sınıfta anlatılıyor arkadaşlar. İşte L P G, L N G gibi e, günlük hayattan örnekler veriliyor orada. L P G nedir? E, sıvılaştırılmış petrol gazı basınçla sıvılaştırılarak taşınıyor.
idi. E, aynı şekilde L N G sıvılaştırılmış doğal gaz basınç ile sıvılaştırılarak taşınıyor. Soğutucu gazlar buzdolabı klimalarda kullanılan e, gazlar e, basınç ile sıvılaştırılıyor yine. E, itici gazlar, yani parfüm ve deodorantlardaki itici gazlar e, arkadaşlar e, ne oluyor? E, sıvı ile gaz e, arasında bir denge kurarak e, sıvıdan gaza dönüşüyorlar. Dolayısıyla e, burada gazın sıkıştırılarak e, sıvı hale getirilebileceğini ne yapmam gerekiyor benim? Bilmem gerekiyor. Ve sekizinci madde, gaz tanecikleri birbirleri ile e, ve konuldukları kabın çeperleriyle esnek çarpışma yaparlar. Tabi burada esnek kelimesi ne anlama geliyor? Esnek kelimesi arkadaşlar yani bir enerji kaybının olmadığını ifade ediyor. E, Tamam, bu gaz tanecikleri kabın çeperlerine çarpıyorlar ama bir enerji kaybı yaşamıyorlar. Tabi böyle kabul ediliyor. Bu bir kabuldür. E, Tabi çarpınca ne oluyor? Kaba basınç uyguluyorlar. Dolayısıyla e, toparlayacak olursak gaz tanecikleri kabın çeperleriyle esnek çarpışma yaparlar. Kendi aralarında da esnek çarpışma yaparlar. E, ve kabın her tarafına, evet her tarafına, burası önemli. Ne yaparlar? Eşit basınç uygularlar. Yani e, üstüne, sağına, soluna, altına ne yapacaklardır? E, eşit basıncı ne yapacaklardır arkadaşlar? Uygulayacaklardır. Evet, yani sağ, sol, alt, üst fark etmez. Kabın her tarafındaki basınç eşittir. Eğer bir gaz bulunuyorsa bir kabın içinde arkadaşlar. Ve dokuzuncu madde ile devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bütün gazlar aynı oranda genleşir. Ne demek genleşme? Yani sıcaklık artınca hacim e, artışına biz genleşme diyoruz. E, dolayısıyla e, arkadaşlar bütün gazlar sıcaklık artışıyla aynı oranda genleşir. E, tabii sıcaklık artışı eşit olmak şartıyla. E, tabii aynı oranda genleşince bir gazı biz diğerinden ayırt edemeyiz genleşmeye bakarak. X gazını Y gazından ayırt edemeyiz. Dolayısıyla e, genleşme arkadaşlar, genleşme gazlar için ayırt edici, sınıflandırıcı e, bir özellik değildir arkadaşlar. Evet, onuncu madde ile devam ediyoruz arkadaşlar. Gazların çözünürlüğü sıcaklık artınca azalır, basınç, basınç artınca artar. Buna en güzel örnek gazoz, gazozu verebiliriz. Gazozda arkadaşlar ne yazar? Ya da kolada e, soğuk içiniz yazar. Neden? E, sıcak olursa içindeki gaz hızlı bir şekilde e, ne yapar? Gazozu terk eder. Dolayısıyla tadı bozulur. E, o yüzden soğuk içmemizi tavsiye ederler. Çünkü soğukta içindeki gaz daha iyi çözünür.
Ee, aynı şekilde e, gazozun kapağını açınca ne olur? Ee, sürekli bir gaz çıkışı olur. Neden? Kapağını açmadan önce içindeki basınç iki A T M'dir. Açtıktan sonra içindeki basınç bir A T M'ye e, düşer. Yani basınç azalır. Basınç azalınca ne olur? Gazozdan dışarıya ya da koladan dışarıya sürekli bir gaz çıkışı gerçekleşir. Dolayısıyla arkadaşlar e, gazların çözünürlüğü e, sıcaklık ile e, ters, basınç ile doğru orantılı olarak ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Gazın daha iyi çözülmesini istiyorsanız sıcaklığı azaltacaksınız. Basıncı ise artıracaksınız arkadaşlar. Bu da son maddemiz idi. Ee, bu şekilde ben ne yapmış oldum? Ee, gazların genel özelliklerini e, tanıtmış oldum. Tabii başka özellikleri de var. Onlara nerede devam edeceğiz? Ee, gazların kinetik teorisinde devam edeceğiz. Aslında gazların başka özellikleri de var. Ee, gazların kinetik teorisinde o özelliklere devam edeceğiz. Şimdilik bu kadarı yeterlidir. Evet, iki tane soruyla anlattıklarımı pekiştireceğim ve konumu bitireceğim arkadaşlar. İlk soruya bakalım. Şöyle ne diyor? Gazlar ile ilgili hangisi yanlıştır? E, hacimleri bulundukları kabın hacmine eşittir. E, evet, yani konuldukları kabın hacmi gazın hacmidir. Basınç uygulayarak sıkıştırılabilirler ya da sıvılaştırılabilirler. Doğru. E, bütün gaz karışımları homojendir. Diğer ifadeyle çözeltidir. Doğru. Moleküller arasında büyük boşluklar vardır. E doğru. E, gaz hali en boşluklu haldir. E, katı ve sıvılara göre yoğunlukları nedir? Daha düşüktür. Neden? D eşittir M bölü V. E, hacim fazla olduğu için gazlarda ne olacaktır? Yoğunluk daha az olacaktır. Dolayısıyla fazla değil daha azdır olacak değil mi? Yoğunluk az. Fazla olan nedir? Hacimdir arkadaşlar. Hacim fazladır. Yoğunluk azdır arkadaşlar. Evet, ikinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Yukarıda verilen tanımlayıcı dallanmış ağacın başından başlayan bir öğrenci kaç numaralı çıkıştan çıkmalıdır diyor. Çıkışı soruyor bizden. İlk e, verilen cümleye bakarsak gaz tanecikleri yalnızca moleküllerden oluşur. Hayır, mesela e, S O iki bir moleküldür. Bu e, moleküldür. Karbondioksit moleküldür ama helyum da gazdır. O molekül değildir. Neon, yani soy gazlar atomik yapılı gazlardır arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olmuş oluyor. E, gazlar için genleşme katsayısı ayırt edici değildir. Evet, genleşme ayırt edici değildir demiştik zaten. Neden? Çünkü bütün gazlar aynı oranda ne yapıyorlar? Genleşiyorlar. Son, e, yüksek sıcaklık ve düşük basınçta gazların çözünürlüğü ne olur? Artar demiş. E, hayır, sıcaklık yüksek olunca ne olur? Çözünürlük azalır değil mi? Sıcaklığı sevmiyordu gazlar. Sıcaklıkta çözünmüyordu. Az çözünüyordu. Çözünmüyor demeyelim, az çözünür.
Düşük basınçta da yine çözünürlük az olacaktır. Burada artar demiş. Hayır. E, tam tersi. E, düşük sıcaklıkta ve yüksek basınçta ne olur? E, çözünürlük artar. Dolayısıyla e, ne olacak? Altı nolu çıkıştan e, çıkacağız. Cevap Denizli olmuş oluyor. Evet, ben bu şekilde ne yapmış oldum? Gazların genel özelliklerini e, bitirmiş oldum. E, ikinci başlığımız gazların nicel özellikleri olacak.